Hızır Reis gelip senin karşına oturursa iş değişir.
Size verilen şeylerin hiçbirinin sahibi değilsiniz.
Dizinin yeni bölümünde Hızır Behzat'ın yardımıyla kendi planlarını uygulayacak. Yeni bölümde Rıdvan Alparslan'a karşı tuzak hazırlayacak. Sevdiklerini yavaş yavaş kaybeden Hızır, Rıdvan'ın adamlarını tek tek ortadan kaldıracak. Uzun bir aradan sonra Hızır Ali eski sağlığına kavuşacak. Ömür ve İlyas arasındaki sorunlar nihayet bitecek. Yakında Yaman Hızır'a karşı hainlik yapacak. Önümüzdeki bölümlerde Alparslan ortalıkta daha bir yeni hainin olduğunu anlayacak. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisini sevenler diziyi ATV'den izlemeyi unutmayınız.